Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, yepyeni bir bilgi, deneyim videosuna başlıyoruz. Konumuz çok hızlı bir şekilde giriyorum. Öğrenciyken nasıl dünyayı gezeriz? Nasıl başladı? Ben nasıl başladım? Nasıl e, yirmi üç yaşıma kadar otuz dört ülkeye gittim? Konumuz bu. Öğrencilik zamanı. Üniversite zamanı oluyor aslında bir nevi. Üniversiteye kadar olan süreç. Ee, ilk başta bir bunu, buna şey yapayım. Üniversiteye başlamadan önce bir, İngilizceyi öğren. Yani İngilizcenin sana açacağı kapı sayısını anlatamam. Yani şu an İngilizcem olmasa şu an burada olmazdım. Bakın gerçekten. Ben İngilizce olmasaydı gerçekten şu an yaptıklarımın yüzde ikisini yapamazdım. Lütfen İngilizceyi öğren. Nasıl İngilizce öğreneceksin? Vlog izle. Instagram, ben sadece vlog izlerdim. Ben nasıl yaptığımı söylüyorum. Vlog izledim. Ee, sürekli, çünkü günlük hayattaki şeyleri konuşuyor vlogdaki kişiler. Ben de benim de ihtiyacım olan vlogdaki, yani günlük hayatta kullanacağım İngilizce. Çok fazla vlogger izlerim mesela, hala izlerim. Ortaokulda, lisede hala çok izlerdim yani. Müzik dizle, dinlerdim, müzikleri çevirirdim. Ortaokulda yapardım bunları. Ee, ne diyor müzikte sürekli dinlerdim çünkü. Ee, bol bol dizi izlerdim. Sonra yavaş yavaş İngilizce e, altyazılı izlerdim yani. Hatta e, o zamanlar böyle ortaokul, lise zamanlarında izlediğim iki tane dizi var İngilizce geliştirmek için. Onların linklerini aşağıda bulabilirsiniz. E, açıklama kısmında linkleyeyim, izlersiniz. Zamanla işte İngilizce içerik üreticilerini takip edin. E, oturup böyle altyapı için biraz gramer çalışabilirsiniz. Ama böyle çok ezbere dayanıklı olmasın. Bol bol kelime çalışın. E, bu şekilde İngilizceyi üniversiteye başlamadan önce öğreniyorsunuz. Bu birinci adımınız. Yani yapmanız gereken her şeyi adım adım açıklıyorum. İkinci adım, üniversiteye başladık. Pasaportunu al. Pasaport her zaman senin için bir engel oluşturacak. Öğrenci pasaportunu beş yüz T L mi? Öyle bir şey olmaz lazım. Ben yüz seksen liraya almıştım bu arada. Ben öğrenci pasaportumu aldım, karşıma koydum odama. Onu hep görmem lazım. Yani ben şey bilmek zorundayım. Ben şu an kafama mesela dedim ki Gürcistan'a gideyim dedim. Ben hemen pasaportumu alıp gidebilirim, anladın mı? Pasaportum olmazsa o benim gözümde büyür. Pasaportunu al, öğrenci pasaportunu. Ee, hala ben öğrenci pasaportunu kullanıyorum bu arada. Daha bir yılım var. Yani yüz seksen liraya pasaport aldım üç dört yıl önce. Hala onu kullanıyorum. Ee, üniversiteniz bitene kadar kullanabiliyorsunuz. Benim bitti ama iki bin yirmi altıda bitecek yani son şeyim. Pasaportumu çıkardım. İlk adım, imkanın varsa Erasmus yap. Erasmus senin hayatını çevirecek yani gerçekten e, bambaşka bir yöne evrilecek e, hayatın. E, bunun için ne yapmalısın? Üniversiteye başladım. Haftanın ikinci, e, dönemin ikinci haftası Erasmus ofisini bul, git konuş. De ki ben Erasmus yapmak istiyorum. Kafaya taktım. Nasıl yapacağım?
Olay bu. Hangi ülkelerle anlaşmalarımız var? O listeye bir bak. Liste vardır. Ee, sınavı ne zaman? Ee, ne yapmalıyım? Na, nasıl şey yapmalıyım? Ne yapacaksınız? Üniversitenizin ilk yılı. Bunu öğrendiniz ya, imkanınız var. Hibe hizmeti. Hibe yoksa, eğer maddi durumunuz varsa, ben hibe, ben hibe almıştım iki bin iki yüz euro. Ama galiba hibe alamazsam öyle bir maddi gücüm yoktu yani. Belki Erasmus yapamazdım ama hibe e, kazanmıştım yani. O yüzden ortalamamı iyi tutmuştum. Birinci dönem, birinci sınıfın birinci dönemi ortalamanızı iyi tutun. İkinci dönem Erasmus'a başvurun. İkinci sınıfın ikinci dönemi Erasmus'a gidiyorsunuz, okey? Ya da ilk dönemi. Ben yaz saati, yaz dönemini seçmiştim. Güz değil. Güz soğuk oluyor, gezemem diye. O şekilde ne yapıyorsun? Erasmus ofisini buluyorsun, öğreniyorsun ne yapacağını. Sonrasında e, oturuyorsun birinci dönemde hiçbir şey yapmayıp ortalamanı yüksek tutuyorsun. Okey? Daha fazla gezmek için de e, ben mesela garsonluk falan vesaire yapmıştım. Erasmus'tan önce para biriktirmek için, gezebilmek için. E, O şekilde bir işe girip Erasmus'ta daha fazla gezmek için para da biriktirebilirsin. Bu da bir diğer önerim. Erasmus için önerebileceğim şeyler: İngilizce gitmeden önce iyi bir seviyeye getiriyorsunuz. Zaten orada bayağı, orada ne yapacaksınız biliyor musunuz? Erasmus'a gitmeden, yurt dışına gitmeden İngilizcenizi konuşma seviyesine kadar getirin. Konuşma pratiğinizi orada yapın. Bu da size ekstra şey kolaylık katacaktır. Küçük bir yer seçmeniz daha iyi olacaktır. Daha çok gezmenize sebep olacaktır. Ben mesela Letonya'da yaptım. Bu sayede daha çok gezebildim. Çünkü mesela İtalya, İspanya, Fransa gibi yerlerde konaklama, yeme içme daha pahalı olduğu için ya da ulaşım. Ee, bu şekilde Letonya'da yaşamam benim Erasmus dönemindeyken on beş ülkeyi gezme şeyim, fırsatımı yaratmıştı yani bana. O yüzden küçük bir yer seçmenizi tavsiye ederim. Tamam, bunu bir dönem yaptık. Sonra ne yapalım? Yaz tatillerinizde evinizde oturmayın. Yaz tatili demek üç ay hiçbir şey yapmayacağınız bir boşluk demek. Yani bir şeyler yapmanız gerekiyor anlamında bu. Uzanıp tüm gün yatmayın yani. AIESEC yapın, E S C yapın, E S C Plus yapın. Binlerce gönüllülük projesi var. World Packers yapın. World Packers mükemmel. Ee, Work Away var. Bunların hepsini mesela şu an buraya yazdım. Okay. Açıklamada bulabilirsiniz. Ben mesela AIESEC yaptım. Tunus'a gittim, İngilizce öğretmenliği yaptım. İngilizce öğretmenliği yapmak için İngilizce öğretmeni olmanıza gerek yok. İngilizceniz iyi bir seviyedeyse, bakın yine İngilizce, İngilizce olmasa yine onu yapamazdım. İngilizceniz iyi bir seviyeyse İngilizce öğretebilirsiniz Tunus gibi ülkelerde, fakir bir, yani şey daha hmm, gelişmiş ülkelerde. Ee, ne yaptım? Sadece uçak biletlerimi al- aldım. Ee, konaklamam ödendi, faturalarım ödendi. Aylık bana beş bin T L ekstradan ödeme yapıldı. Ee, günlük bir öğün yemeğim de ödendi. Ve ben e, iki Fransız, e, bir Türk ve bir Rus'la beraber aynı evde yaşadım. Beraber yüzdük, deniz kenarına bayağı yakın bir evimiz vardı. Benim o Tunus'tan her hemen hemen her ülkeden bir sürü arkadaşım var. Fransa'dan beş arkadaşım var mesela. Hepsini Tunus'tan tanışmıştım. Rusya'da arkadaşım var, Fas'tan arkadaşım var, Polonya'dan arkadaşım var, Almanya'dan arkadaşım var. Bunların hepsini ben Tunus'tayken, Erasmus'tayken edindim bu arkadaşlarımı. Ben AIESEC yaptım ama siz diğer programlara da bakın. Yeşil pasaportunuz varsa E S C vesaire çok basit. Yani vize almadan direkt şak diye gidiyorsunuz. Yani benim AIESEC'im üç gün sürmüştü.
Worldpackers daha global bir şey. Mesela Tayland'a git, bir tane hostelde sadece işte yatakları falan düzelt, hostelin temizliğine yardım et ve iki üç hafta o hostelde yaşa mesela ücretsiz bir şekilde. İşlerini bitir, sonra git şehri gez gibi bir şey yani. Onu da bayağı öneririm. Worldpackers. Galiba yıllık otuz dolar gibi ödemesi var. O şekilde. AIESEC kesinlikle yapın. AIESEC'le alakalı bir videom var. Onu izlemek isterseniz burayı tıklayabilirsiniz. Oradan tüm bilgiye ulaşabilirsiniz. Bunu da açıkladım. Birikim, para konusu. Son sorumuz. Dediğim gibi ben hemen hemen birçok işte çalıştım. Yani öğretmenlik yaptım aslında daha çok. Ama Erasmus için biriktirmek için daha garsonluk yaptım altı ay. Sonra Erasmus'tan döndüm. ikinci sınıf, üçüncü sınıfta, ikinci sınıf ve üçüncü sınıfta evet. Çok ucuz fiyatlara gerçekten. Kurs merkezinde çalıştım. Çocuklara İngilizce öğrettim. Büyüklere çok İngilizce öğrettim. Ders dışında dersten çıkıyordum, yemek yiyordum, sonra işe gidiyordum. Hafta sonlarım boş değildi. Hafta sonu full çalışıyordum ben. O şekilde para biriktirerek Balkanları gezdim. İşte aylık yüz yüz elli dolar, euro koyuyordum kenara. Mesela ben Balkan altı ülke gezmiştim. on beş bin lira falan harcamıştım. Bu parayı biriktirmek çok zor bir şey değil bence. Konu öncelik arkadaşlar. Mekanda yemek yemek, marka kıyafet takılmak, çok alışveriş yapmak. Yani bunları yapıyorsanız gerçekten çok zor. Yani ay sonunu getiremiyorsun, ne gezmesi dediğiniz hayat bu aslında. Sorumluluğunuz yok. Öğrencilik hayatı çok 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 stressiz yani. Şu an stres yapıyorsun ama ileride gerçekten stres yapmam yapmışım diyeceksin. Öncelik meselesi. Benim hiçbir, hep kendim yemeği pişirdim, K Y K'da kaldım da oldu. Yani tek amacım kafaya koydum. Ben her ayın sonunda yüz yüz elli euro kenara koyacağım. Okey. Yani bu kafama koymuştum. Erasmus'u zaten hibeyle gezdim. Bir de garsonluk yaparak o para zaten oraya gitti. Ailemin bana yardımcı olmasına gerek kalmadı. E, Tunus'ta zaten sadece uçak biletlerimi aldım. Onun dışında her şeyim, hiçbir cebimden bir kuruş çıkmadı Tunus'ta. Artı olarak girdi hatta. E, Tunus'a gitmeden önce e, Eylül ayına, Ekim'de başladı okul. Ben Ağustos'a döndüm. Eylül ayında iki hafta tek başıma Balkan turu yaptım. Toplam on beş bin lira falan harcadım. beş yüz euro mu ne harcadım yani. Bu benim altı yedi ayda biriktirebileceğim bir paraydı kolaylıkla. Ee, şey öğretmenlik yaparak. Balkanları gezdim zaten arkadaşlar, biriktirince yani otuz ülke oldu yani. Iğdır'da yaşıyordum. Ee, finallerim bitmişti. Ben hemen buradan sınır kapısından Azerbaycan'a gittim. Azerbaycan'da bir hafta gezdim. Gürcistan'a uçak biletleri çok ucuz. Gürcistan'a gidip gezdim. Bunun dışında Mısır'a çok ucuz. Mısır'a kesin arkadaşlarınızla beraber eğlen, gezmeye, eğlenmeye gidin. Mısır gerçekten mükemmel bir ülke. Yani arkadaşlar bu saydıklarımı e, çoğu insan diyor ki üniversiteyi bitirip yapayım diyor ama bunların hepsini çok kolay bir şekilde üniversite yapabilirsiniz. Ben işte ara tatilde e, Dubai'ye gittim hatırlıyorum. Dubai'de gerçekten çok az para harcadım. Hostelde kaldım. E, yeme içme çok pahalı değil. Yeme içme hiçbir ülkede çok pahalı değil. E, uçak biletleri çok ucuz Dubai'ye. Ankara'dan çok ucuzdu. Ben çok ucuz almıştım. üç bin dört bin liraya gidiş dönüş almıştım. Dubai'ye bile gittim öğrenciyken. Gerçekten pahalı değildi. E, dediğim gibi zaten bunların hepsini biriktirince otuz ülkeyi geçti yani. E, bu şekilde gezdim. E, gerçekten en başta o kadar gözünde büyütüyorsun ki.
Ee, ama şu an düşününce bu muymuş ya diyorsun gerçekten o adım attıktan sonra. Her şeyi, para kazanma olayını, her şeyi açıkladığım video burada. Ee, ona ulaşabilirsiniz tıklayarak. Her şeyi orada açıkladım. Ee, öğrenci olarak yapmanız gerekenleri de şimdi bu videoda açıkladım. Ee, daha fazla sorunuz varsa bunlardan bana yazabilirsiniz. Ee, her birine cevap veriyorum. Ee, abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Kendine çok iyi bak. Soruların varsa bekliyorum. Ee, diğer tüm bilgilere e, videonun açıklama kısmına ulaşabilirsin. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.